Şöyle tax collector.
Arkadaşlar şimdi e, written test'e gireceğiz ehliyet için. Tax Collector'a geldik. Burada Tax Collector'larda giriyorsunuz bu ehliyet sınavlarına. Ee, evet, Sena şimdi girdi sınava. Ee, ve totalde bu bütün işlemler, evrak kontrolleri falan on on beş dakika sürmüştür sıramızı beklemekle birlikte. Yani bu konuda şanslıyız bence. Bazı insanlar bayağı bir ay sonrasına falan randevu alıyorlar. Veya sabah beşte sıraya giriyorlar. Ama biz on bir buçuk gibi geldik. Saat şu an on iki ve Sena sınavda. Ben geçen gün geçmiştim. Sınavı ben girmedim o yüzden. Şimdi arabada bekliyorum. Ben direkt size hani ehliyet alış sürecimi anlatayım. Ben neler yaşadım. Ben nasıl ehliyet aldım. Hani hangi belgeleri götürdüm. Tabii ki bunlar direkt benim yaşadığım bölge için geçerli. Ee, farklı eyaletlerde ehliyet alacaksanız farklı kurallar olabilir. O yüzden almak istediğiniz eyaletteki tax collector'ların sitesine girip oradan gerekli olan her şeyi güzelce okuyun. Türkçe çevirin, okuyun. Ee, şimdi benim yaşadıklarıma gelelim. Şöyle bir olay var. Ee, biz ilk önce randevu almak için bir siteye girdik. Baktık randevular en erken iki ay sonraya var. O yüzden e, başka komşu şehirlerdeki tax collector'lara baktık. Oralarda bir hafta sonrasına randevu vardı. Ama e, bir uyarı vardı. Sadece yaşadığın bölgedeki tax collector'dan alabilirsin diyordu. Yani o şehirde ikamet ediyor olman gerekiyor. Ben mesela komşu şehirden alamıyorum. Çünkü orada ikamet etmiyorum. Randevusuz gidelim dedik. Birkaç kişiye sorduk. Amerikalı, hani Miami'de yaşayan tanıdığımız oldu. Bir dealer'ımız vardı araba aldığımız. Ona danıştık. O da diyor ki sabah üçte dörtte gitmeniz gerekiyor randevusuz giderseniz. Çok sıra oluyor, kuyruklar oluyor dedi. Bizi biraz o korkuttu ama biz gene de deneyelim şansımızı dedik. Sabah dokuzda kalktık. dokuz buçuk gibi falan geldik tax collector'ın önüne. on kişi falan vardı önümüzde. on on beş dakikada bitti o sıra. Sonra sıra bize geldi. Gerekli belgeleri biz hazırlamıştık önden. İşte Türkiye'deki ehliyet. Bu da çok önemli bu arada. Bir yerde duydum, Türk ehliyetini götürmezsen eğitim alman gerekebiliyormuş falan. Küçük bir sertifikaya ihtiyaç duyabiliyormuşsun. Ama Türk ehliyetin varsa o sertifika olmadan direkt yazılı sınava girebiliyormuşsun diye duydum. Ama emin değilim. Varsa Türk ehliyetiniz götürün, faydası olur. Pasaportumuzu götürdük. S S N numaramızı götürdük ve iki tane adres kanıtı ayarlamıştık. Banka ekstresi ve eve gelen herhangi bir fatura, Spectrum internet faturasını götürdük. Ben de başka bir şey getirmiştim. Bana gelen bir kargonun belgesini mi tam hatırlamıyorum ama Orada sizin isim soy isminiz ve adresiniz yazdığı sürece yeterli. Bu bölgede, bu eyalette ve bu şehirde yaşadığınızı gösteren bir adres kanıtı olmak zorunda. Belgelerimizi verdik. Sonra bizi sınava aldılar. Direkt hiç bekletmeden alıyorlar. Bilgisayarlarla dolu bir oda var. Ee, o odaya giriyorsun. Bilgisayara oturuyorsun. Sana hangi dilde girmek istediğini soruyor. Onu söylüyorsun. Bizde Türkçe seçeneği yoktu. Hani bazı eyaletlerde varmış. New York, New Jersey gibi. Ama Florida'da yok. İleride gelir mi bilmiyorum. İngilizce olarak girdim sınava. Ve sorular zordu. Hani ben gelmeden çalıştım. YouTube'dan da videolar izledim falan. Ama hiç internetteki kadar basit değildi sorular. Bayağı zor ve yorum soruları sormuşlar. Sürekli komplike sorular. Yani trafikteyken yaralamalı bir kazaya karıştın. Sen suçlusun. Karşındakini hastaneye götürdüler. Ne yapman gerekiyor? Veya senin başına ne gelecek? Ceza mı ödersin? Tazminat mı ödersin? Ehliyetin askıya mı alınır? Ee, tekrardan kursa girip yeni ehliyet mi alman gerekir? Bu tarz şıklar var. Yani biraz komplike geldi bana ve e, kaldım ilk sınavdan. Hani elli sorudan kırkını doğru yapmak gerekiyor. Yapamadım. Aynı gün tekrardan sınava girebiliyorsun. Çıktım gittim işte yapamadım kaldım dedim. Tamam dedi. Bir daha sıra numarası verdi bana. Tekrar git gir dedi. Bir daha girdim. İkincide de ucu ucuna geçtim. Bu sefer biraz daha kolay sordular. Bu tabela soruları daha fazla geldi. Onlar kolay tabii. O sayede geçtim ucu ucuna. Çıktım. Çıktıktan sonra dedim tamam bu sefer oldu. Tamam dedi. Hemen şey bakalım yol testi randevusu. Florida'da yol testine de girmemiz gerekiyor. Sadece yazılı test yetmiyor bu arada. Tamam dedim bakalım randevu. Ee, ona da baktı. En yakın öğleden sonra saat ikide var dedi. Okey dedim. Olur. Saat ikidekini alalım. Verdi randevuyu. Saat ikide de oraya gittim. Ee, bu arada şey atlamayayım. Bir bilgi verdi orada. Oraya yol testine girmeden önce sağlam bir arabayla gitmeniz gerekiyor. Onlar araba vermiyor. Geçerli bir plakası olacak arabanızın ve ruhsatı olacak. Yani yasal olacak. Sinyalleri çalışacak, fren lambaları çalışacak, kornası çalışacak. Onları kontrol ediyorlar. Farlarının çalışması gerekiyor. Yani basit bir muayene yapıyor. Arabanın çevresinde geziyor. Sağlam mı kontrol ediyor. Ve hani kendi araban yoksa araba kiralayıp da gidebilirsin. Bizim dörtlü ışıklarımız çalışmıyordu bu arada. Onu da sordum. Sorun yok dedi. Dörtlüler sorun değil, ona bakmıyoruz.
Ee, sonra saati bekledik. Saat iki oldu. Gittik yol testi yapılan yere. Ruhsatı istediler. Onu verdim. beş dakika bekle dediler. Bekledim. Sonra hoca geldi yanıma, direksiyon hocası. Hadi gidelim dedi. Ee, ve dilin çok iyi değilse translator da getirebilirim dedi. Olur dedim. Küçük bir cihaz getirdi. O translator oraya konuşuyor. İşte bana tutuyor. O Türkçe'ye çeviriyor falan. Çok yardımcı oldular dil konusunda. Sorun değil dedi yani. Dilin yoksa bile anlaşırız bir şekilde dedi. Çok sıcakkanlıydı herkes. O konuda rahat ettik. Ha, geldi. Arabaya geçtik. Arabaya binmeden önce tabii beni oturttu koltuğa. Bu şoför koltuğuna, frene bas diyor. Stopları kontrol ediyor. İşte sağ sinyal, sol sinyal, onları kontrol ediyor. Her şey sağlam. Sonra geldi, bindi yanıma. Emniyet kemerini taktı, hadi gidelim dedi. Hemen az ileride bir tane şey vardı. Ee, parkur gibi bir alan. Çok büyük bir yerde değil. Hani iki futbol, bir futbol sahası kadardır en fazla. Stop sign'lar var. İşte birkaç tane duba var. Başka da bir şey yoktu. Bir de hani işte park etmek için oyuklar yapmışlar. Başladık, yola çıktık. E, parkura girdik. Söylüyor işte şu stop sign'dan sağa dön, stop sign'dan sola dön, şu dubaların arasına park et. Hepsini yaptım. Park ettim en son. Park yerinde bir tane soru soruyor. O soru da genelde şey oluyor. Yani yokuş yukarı aracını park ettin. Sağında kaldırım var ve arabanı durdurup ineceksin. Ne yapacağını adım adım anlat diyor sana. Anlatıyorsun. İşte direksiyonumu sola çeviririm. Ondan sonra vitesi park konumuna getiririm. El frenini çekerim ve ateşlemeyi kapatırım diyorsun. Bu kadar. Okey. Ee, ondan sonra tabii bunların hepsini İngilizce söyledim. Türkçe söyleyebilir miydim? Söylesem kabul eder miydi? Belki translator'la ederdi diye düşünüyorum. Göstersek bile yeter. Hani elinle göstererek böyle yaparım, böyle yaparım desem bile yeter bence. Adam sadece senin yapabilip yapamadığına bakıyor. Çok fazla dilimi sorgulamadı yani. Ee, ondan sonra o park yerinden çıkıyoruz ondan sonra. İnce bir detay var. Geri geri giderken, park yerinden çıkarken e, kameradan veya aynalardan bakmıyoruz. Dönüp şu, şu şekilde arkadaki camdan bakmamız gerekiyormuş. Bu da çok önemli. Çünkü aynalarda falan kör nokta kalıyor. En iyi açıyı bu şekilde alabiliyormuşuz. Buna dikkat etmek gerekiyor. Ee, Bundan sonra ne yaptırdı? Geri geri dümdüz gideceğiz. Hani ben dur diyene kadar geri geri dümdüz git dedi. Orada da geri vitesi alıyorsun. Hemen şu şekilde arkaya bakıyorsun. Geri geri gidiyorsun. Zaten bir beş saniye falan gittikten sonra dur diyor. Ondan sonra duruyoruz. Sonra ani fren yaptırdı. yirmi beş mile per hour hıza kadar çık dedi. Ondan sonra ben dur deyince ani fren yapacağız dedi. Tamam dedim. Daha hızlanamadan yani gaza bastım. Bir on on beşteyken hız dur dedi. Orada bir durdum, ani fren yaptım. Sonra bitti. Ha, bir, bir şey daha yaptırdı. Three point turn, yani K-turn de deniyor. Dar bir yolda, hani bir gidiş bir geliş olan bir yolda, tek seferde U çekemediğin yerlerde üç hamlede dönüş diye geçiyor. Sol yapıyorsun. Sonra biraz geri gidiyorsun. Sonra bir daha sol yapıp dönüyorsun. Yani U dönüşünün üç hamlede yapılanı. Onu yaptırdı. Onu yaparken de geri geri giderken gene buraya bakıyorsun. Tabii ben alışkın olmadığım için arada kameraya falan baktım, aynalara baktım ama sorun değil. Bir şeyler not aldı. Hafif puan kırdı herhalde ama çok sıkıntı olmuyor. Ee, o kadar. Sonra bitti. Tekrardan binaya geldik biz. Birazcık bekle dedi. Bekledim. Birkaç soru sordu. Hani hiç sabıka kaydın var mı? Hapse girdin mi? Uyuşturucudan dolayı sorun yaşadın mı? Alkolden dolayı ehliyetine el konuldu mu falan gibi sorular sordu. Onları cevapladım. Ondan sonra on dakika bekle dedi. Ehliyetini basıp getiriyorum dedi. Gitti. Arkada yazıcıdan ehliyetimi bastı, verdi bana. Yani bir gün içinde ben hem yazılı sınava girdim, hem direksiyon sınavına girdim, hem de ehliyetimi aldım. Hani geçici ehliyet falan değil. Direkt benim ehliyetimi bastı, kalıcı ehliyetimi verdi o gün bana. Tertemiz bir gündü yani. Hiç uğraşmadık. Yok randevuymuş, yok bir hafta sonra tekrar randevu al, yol testine gel. Sakin yerde yaşamanın faydasını biraz gördük. Olay bu şekilde. Bu kadar da benim ehliyet sürecim. Sena da o ilk gittiğimizde yazılı sınavdan kaldığı için ikinciye girdi. İkinciye gene kaldı. Biraz daha çalışıp geldi şimdi. Bekliyoruz bakalım içeride. İnşallah bu sefer geçer. Göreceğiz. Ehliyeti aldıktan sonra da artık her şey daha da kolaylaşıyor. Buradaki ehliyet kimlik yerine geçiyor çünkü. İş başvurularında bile sana direkt I D soruyor. Ehliyet istiyor. Tabii Green Card'ın varsa o da yeterli olur muhtemelen ama Green Card hep yanımızda dolaştırmıyoruz. Ehliyeti aldık. Artık ehliyeti kimlik gibi her yerde kullanıyoruz.
Evet, Sena sınavı geçti. Yazılı sınavı. Şimdi road test'e gidiyor. Yanında hocasıyla beraber.